Hacı Osman'dan herkese mutlu sabahlar, iyi pazarlar. Evet, bugün İstanbul'un birçok ilçesinde, bölgesinde farklı trekking gruplarının doğa yürüyüşü etkinlikleri var. Büyükada, Burgazada ve Heybeliada'da 3 farklı grup sizler için etkinlik açtı. Tabii şehir hatları vapurunda herhangi bir aksilik, iptal söz konusu olmadığı takdirde. Bizler Hacı Osman'dayız. Hacı Osman'da ise farklı iki grubun etkinliği var. İnanın ben hangi grupla bugün doğa yürüyüşü yapacağımı bilemiyorum. Bildiğim o ki zamanım ölçüsünde her iki grubu da ziyaret edeceğimi söylemek isterim. Gelelim Kemerburgaz'a. Kemerburgaz'da ise daha farklı bir grup Gümüşdere'ye geliyor. Ayazağa'dan da Hacı Osman'a gelen bir grup daha var. Evet, İstanbul'da bugün sanıyorum 8-10 grubun doğa yürüyüşü etkinliği yapılacak. Evet arkadaşlar, sizlere her daim her fırsatta diyoruz ki doğa yürüyüşlerine katılın ve sizler de bizler gibi doğanın eşsiz manzarasından istifade etmiş olun. Tertemiz havayı içinize çekin, solumuş olun. Meteoroloji, evet, İstanbul için özellikle yağış ve fırtına uyarısı yaptı. Bundan dolayı da sanıyorum katılımcı sayısında bir miktar azalma olacağını göreceğiz. Fakat bildiğimiz o ki hava şartlarına aldırış etmeyen birçok doğa sever bugün Hacı Osman'da toplanacak ve her iki gruba da katkı sağlamış olacak. Mevcut hangi grup olursa olsun yapacağımız çekimleri, söyleşileri spontane akşam saatlerinde sizlerle paylaşacağımı belirtiyorum. Hacı Osman'dan herkese mutlu pazarlar diliyorum.